Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde anlatım bozukluğu vardır? 1. Başkent Aşkabat'a yaklaşık 250 kilometre uzaktaki merkez Karakum Çölü'nde yer alan kraterin derinliği tam olarak yaklaşık 50 metre demiş. Burada tam olarak ve yaklaşık sözcükleri anlamca birbiriyle çelişmektedir. Dolayısıyla anlatım bozukluğu var 1'de. 2'ye bakıyoruz. Türkmenlerin cehennem kapısı olarak adlandırdıkları krater 1965 yıllarında doğalgaz sondajının çökmesi sonucu meydana geldi demiş. 1965 yıllarında değil, yılında doğalgaz sondajının çökmesi sonucu meydana geldi şeklinde cümle değiştirilmeli. Dolayısıyla burada da yine bir anlatım bozukluğu söz konusu. 3. Bu kazada sondajda çalışan bazı işçiler hayatını kaybetti cümlesinde anlatım bozukluğu yok. 4. Türkmen jeologlar kraterin sondaj esnasında yer altındaki kireç taşı benzeri madenlerin suyla temas sonucu erimesiyle meydana geldiğine inanıyor cümlesinde anlatım bozukluğu yok. 5. Bazı kaynaklar ise sondajın yeraltı mağarası üzerinde yapıldığını söylüyor cümlesinde anlatım bozukluğu yok. Cevap 1, 2, A seçeneği.